Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda koltuk temizliği yapacağım. Koltuk temizliğinde nelere dikkat etmeliyiz, hangi deterjanları kullanmalıyız, hangilerini kullanmamalıyız uygulamalı olarak püf noktası ile göstereceğim. Başlamadan önce koltuğumdaki lekeleri göstermek istiyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar, tükenmez kalem izi ve kurumuş çikolata lekeleri var koltuğumda. Diğer koltuğumu da hemen göstermek istiyorum. Yine aynı şekilde burada da nokta nokta şeklinde tükenmez kalem izleri ve boya lekesi var, görüyorsunuz arkadaşlar. Koltuklarım oldukça lekeli. Dilerseniz öncelikle karışımımızı hazırlayalım ve bu görmüş olduğunuz lekelerden pratik bir şekilde kurtulalım. Sizler de bu arada kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak bana destek vermeyi unutmayın. Koltuk temizliğinde sadece Arap sabunu ya da beyaz sabun kullanmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Diğer deterjanlar koltuklarınızın rengini değiştirir ve deforme olmasına sebep olur. Bir kapak Arap sabunu ve iki yemek kaşığı kadar rendelenmiş beyaz sabun kullanacağım. Arap sabunu da beyaz sabun da gerçekten çok güçlü leke çıkarıcı özelliğe sahip arkadaşlar. Ben bu şekilde rendeleyerek kullandım. Dilerseniz rendeleyerek kurutup robottan geçirip toz haline de getirebilirsiniz. O şekilde de kullanabilirsiniz. iki yemek kaşığı beyaz sabun ekleyip üzerine ılık su döküyorum. Suyumuz kesinlikle ılık olmalı. Ne soğuk ne de sıcak olmamalı arkadaşlar. Çok sıcak suda koltuklarınız deforme olur. Soğuk suda zaten biliyorsunuz kirler ve lekeler çıkmaz. Üzerine biraz daha ılık su ekliyorum ve karışımım kullanıma hazır. Miktarını dilediğiniz gibi çoğaltabilirsiniz. Hazırladığım karışımın ne kadar etkili olduğunu göstermek için beyaz bir havluyla temizliğini yapacağım arkadaşlar. Dilerseniz tül ya da lif yardımıyla da koltuklarınızı silebilirsiniz. İlk olarak temizliğe başlamadan önce karbonat kullanacağım. Karbonat biliyorsunuz çok güçlü bakteri öldürücü özelliğe sahiptir. Aynı zamanda lekelerin ve kirlerin çok kolay çıkmasını sağlar. İkinci olarak ütü kullanacağım arkadaşlar. Ütü de gerçekten çıkmayan zorlu lekelerin çıkardığı buhar sayesinde çok kolay temizlenmesini sağlıyor. Birazdan göstereceğim nasıl kullanacağımızı. Ve son olarak da daha etkili ve pratik bir temizlik olması için tencere kapağı kullanacağım. Öncelikle tükenmez kalem izi nasıl çıkar hemen onu göstereyim. Daha önceki videomda da göstermiştim. Üzerine biraz limon kolonyası döküp siliyoruz. Sadece saniyeler içinde tükenmez kalem izi yok oluyor arkadaşlar, görüyorsunuz tertemiz oldu. Tükenmez kalem izini çıkardıktan sonra koltuğumun her yerine gelecek şekilde karbonatı serpiyorum. Diğer koltuğuma da aynı işlemi uyguluyorum.
Elimle biraz ovuyorum ve bu şekilde on on beş dakika kadar bekletiyorum. Bekledikten sonra elektrik süpürgesiyle karbonatları arındırıyorum. Bu işlemi yatağınızda da yapabilirsiniz arkadaşlar. Yataklarda oluşan sarılıkların ve çıkmayan lekelerin kolaylıkla çıkmasına yardımcı olur. Aynı zamanda tüm kötü kokuları yok eder ve bakteri öldürücü özelliğe sahiptir. Bu sebepten zaman zaman yataklarınıza da aynı işlemi uygulayabilirsiniz. Karbonatları temizledikten sonra hazırlamış olduğum karışımla koltuklarımı silmeye başlıyorum. Bezimi iyice sıkıyorum ve öncelikle ütüyle temizleyeceğim arkadaşlar. Ütüyle nasıl temizlik yapılır hemen göstereceğim. Öncelikle bezimi koltuğa açıyorum ve ütüyü prize takıp biraz ısıtıyorum. Ütünün vermiş olduğu ısı ve çıkardığı buhar sayesinde çıkmayan zorlu kirler ve lekeler kolaylıkla çıkıyor arkadaşlar. Şayet koltuğunuzda çıkmayan bir leke varsa havluyu lekeli bölgeye serin ve üzerine ütüyü yerleştirin. Bu şekilde üzerinden ütüleyin. Bu işlemle çıkmayan lekenin kolaylıkla çıktığını göreceksiniz. Diğer bir yöntemde havluyu ütüye sararak koltuklarınızı silebilirsiniz. Buraya dikkat arkadaşlar, bu işlemi yaparken kesinlikle havlunun suyunun iyice sıkılmış olması gerekiyor. Kesinlikle çok fazla ıslak olmamalı. Havlumu ütüye sardım ve bu şekilde birkaç dakika silerek temizliyorum. Hemen sonucunu göstermek istiyorum. Havlumu açıyorum ve görüyorsunuz arkadaşlar çıkan kirleri. Daha anlaşılabilir olması için şöyle yakından göstermek istiyorum ve görüyorsunuz arkadaşlar kirlerin nasıl çıktığını. Hazırlamış olduğumuz karışımla bezimi hemen yeniliyorum ve suyunu iyice sıkıyorum. Kurumuş çikolata lekesinin üzerine uyguluyorum ve sadece saniyeler içerisinde lekenin çıktığını görüyorsunuz. Bu karışımla çıkmayan hiçbir leke yok arkadaşlar kesinlikle. Koltuklarımızın tertemiz olmasını istiyorsak en büyük püf noktası bezimizi sık sık yenilemek. Bezimi tekrardan yeniliyorum ve koltuğumun üzerine açıyorum. Tencere kapağını ortasına yerleştirip köşelerini birleştiriyorum. Buradaki tükenmez kalem izlerini silmeyi unutmuşum arkadaşlar. Hemen üzerine biraz limon kolonyası döküyorum ve karışımımla siliyorum. Sadece bez ile silmek gerçekten sizi yorar arkadaşlar. Bu şekilde tencere kapağıyla temizlemek çok fazla yorucu olmuyor ve gerçekten çok etkili bir temizlik olmasını sağlıyor. Buradaki tüm lekelerin sadece saniyeler içinde yok olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar.
Bu şekilde temizlik işlemine devam ediyorum. Koltuklarımın arka kısımlarını da bu şekilde silerek temizliyorum. Hemen kirlerin nasıl çıktığını göstermek istiyorum. Havlumu açıyorum ve görüyorsunuz arkadaşlar kirlerin nasıl çıktığını şöyle hemen yakından alıyorum. Ve tüm koltuklarımı bu şekilde silmeye devam ediyorum. Bezimizi sık sık yenilemeyi unutmayalım arkadaşlar. Hazırlamış olduğum karışımda iyice kirlerini akıtıyorum ve iyice sıkıyorum. Bu arada suyun renginin ne kadar değiştiğini görebiliyorsunuz. Bu şekilde temizlik işlemime devam ediyorum. Koltukların arka kısımlarını da temizlemeyi unutmayın arkadaşlar. Burada da çok fazla kirler birikiyor ve lekeler oluyor. Arka kısımlarını da mümkün oldukça sık sık temizlemeliyiz. Bakın bu alanda oluşan lekelerin kolaylıkla çıktığını görüyorsunuz. Tüm koltuklarımı bu şekilde siliyorum ve kurumaya bırakıyorum. Durulama ve kurulama gerekmiyor arkadaşlar ama dilerseniz yapabilirsiniz. Koltuklardan çıkan suyu hemen göstermek istiyorum sizlere, ne kadar kirli olduğunu görebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomu sonlandırıyorum. Arap sabunu ve beyaz sabunu ile koltuk temizliği yaptım. Gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Sizlere de mutlaka tavsiye ediyorum. Bu karışımla kesinlikle çıkmayan leke kalmayacak arkadaşlar. Aynı şekilde bu karışımı halılarınızda da güvenle uygulayabilirsiniz. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bugünkü videom bu kadardı. İnşallah sizler için de faydalı bir video olmuştur. Siz de videomu beğendiyseniz like atmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.